Dur, malzemelerini bir ayarlayayım. Ondan sonra çekersin.
Çekiyorum zaten. Bakayım tadına. Güzel. İlk önce düşük 30 saniye. Sonra hızlı 3 dakika. Tamam.
Yarım bardak süt daha koymamız lazım.
Yarım bardak süt daha mı?
Hı hı.
Koyalım.
Şuradan süt alayım.
Yarım bardak.
1,5, 2, bir bardak.
Karıştırmaya başlayayım mı?
Yani ben tutayım, sen bir dengesini sağlayayım. Geç bakayım.
İlk önce az.
Az zaten şu anda.
30 saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 30. Tamam. Şimdi hızlı. Bir dakika. 3 dakika sayabilir misin? Ya da bekleyebilir misin 3 dakika?
Niye?
3 dakika bunu en, en hızlı şeyde yapacaksın.
Tamam. Çekiyor mu?
Hı hı. İyice oluyor.